Karşı cinste senin için en büyük red flag nedir?
İlgisiz olması. Çalışıyorsa veya okulu varsa bunlar bir kenara, bana zaman ayırmalı. Bana zaman, zaman ayırmazsa hiç benim için anlam ifade etmez.
Güvenilsiz davranışlar sergilemesi. Tamamen hayatıma karışılması bana göre bir red flag.
Sorduğum sorulara falan emoji ile cevap vermeleri benim için en büyük red flag'tir.
Eski sevgilisiyle takipleşmesi, hala numarasının telefonunda olması, biz arkadaşça bitirdik demesi.
Beni görmezden gelmesi, yani kısacası ghostlaması.
Anneci olması, e, ailesiyle eşi arasındaki bağı ayıramaması, ikisini farklı kefelerde tartamaması en büyük red flag bence odur.
Bence ani sinirlenme, ani yükselme. Kaba olması bence çok büyük bir red flag. Bir de ilk date'teki tepkisi.
Kesinlikle güvenilir olması gerekiyor. Bana güven vermiyorsa, nereye gittiğini söylemiyorsa e, ve ben ondan haberdar olmuyorsam kesinlikle güvendir yani.
Yalan söylemesi, ihanet etmesidir. Bunu alışkanlık haline getirip buna devam etmesidir.
Ben aramadığım sürece aramaması. Çok ilgisiz davranıyor gerçekten.
Erkek arkadaşlar olmaz.
Yani bir kafeye gittiğimiz zaman ne bileyim gözü bende olması ya da benim hesap ödememi beklemesi.